Ermenistan bir gün geçmeden bu ateşkes anlaşmalarını birer birer bozduğunu, namertçe Gence'ye saldırdığını ifade etti ve Ermenistan'ın aslında bu anlamda müzakere yolunu istemediğini, sorunun barış yoluyla çözümünden yana olmadığını açıkça ortaya koymuştur dedi. Evet, bu sorun savaş ya da barış yoluyla çözülmeli dedim. Barış ile olacaksa bize bir takvim sunulmalı ve bu takvime göre de Ermenistan'ın yavaş yavaş bölgeyi terk etmesi gerekiyor. Ama Ermenistan bunu sağlamıyor, böyle bir duruma yanaşmıyor dedi ve ateşkes ilan, ilanlarıyla birlikte her ateşkes ilanında bölgedeki askeri birliklerine takviye yaptığını ifade etti Ermenistan'ın ve biz hangi uçak nereden nasıl Erivan'a taşınıyor, hangi silahlar götürülüyor, bunların hepsinin elimizde listeleri var dedi. Eğer Ermenistan'ı kurtarmak istiyorsanız diye Minsk üçlüsüne aslında seslendi. Eğer istiyorsanız söyleyin onlara, topraklarımızdan çıksınlar. Günde beş altı defa telefonla dünyadaki liderleri arayarak bu mesele çözülmeyecek. Minsk grubunun eş başkanları ülkeler Güvenlik Konseyi'ne de baskı kurmaya çalışıyorlar. Bunun da farkındayız. Ancak bağlantısızlar ülkesi bizim ülkeleri bizim arkamızda. Aziz kardeşim Recep Tayyip Erdoğan bizim arkamızda ve onların teşebbüsleriyle de aslında doksan üç doksan dört yılında Güvenlik Konseyi'nden çıkarılan o kararları kadik duruma düşürmeye çalışıyorlar. Ancak buna işte aziz kardeşim ve yine bağlantısızlar ülkeleri des-, destek vermedi. Bunun önünü, önüne geçti dedi. Ermenistan'la ilgili yardım istemiyoruz dedi Batı'dan. Sadece bize mani olmasınlar yeter açıklamasında bulundu. Azerbaycan halkına bugüne kadar on yedi yıldır açıktım. Yine açık olacağım, şeffaf olacağım ve bütün her şeyi birer birer anlatacağım dedi. Ve Azerbaycan halkı da bu yapılan haksızlıkları hiçbir şekilde unutmayacak dedi. Tarafsız ülkeler diyerek işte Minsk grubu üçlülerine aslında seslendi. Eğer aracıysanız tarafsız olmalısınız ama siz tarafsız davranmıyorsunuz dedi. Ermenistan'ın mevcut ekonomik koşulları altında bu kadar pahalı ve teknolojik silahı nasıl elde ettiğine, elde ettiğini sordu ve bu, bu silahları hangi parayla aldığını sordu ve tarafsız olmadıklarını ve bundan sonraki süreçte topraklarımızı geri aldıktan sonra yine geleceksiniz bize, yine ilişki kurmak isteyeceksiniz. Ancak biz bugünleri unutmayacağız dedi aslında Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. yirmi dokuz Ekim'de Cenevre'de yine eş başkanlar bir araya gelecek. Bu duyurulmuştu aslında dün Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu görüşmeye ilişkin de bir yorumda bulundu. Kesinlikle mani olmayacağım, görüşsünler, Dışişleri Bakanımı göndereceğim. Ancak şunu söyleyeyim dedi. Bugüne kadar olduğu gibi muhtemelen bu da çok manasız bir görüşme olacak dedi. Bizim artık aslında kaybedecek vaktimiz yok. Kendi aslında yapmamız gerekenleri sahada yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz dedi.
yirmi yedi Eylül'den bugüne Ermenistan'a ait gerek hava savunma sistemleri ki S üç yüzlerden bahsetti, S yüz yirmi beşlerden bahsetti, Zenit hava savunma sistemlerinden bahsetti ve gerekse de insansız hava araçları ve son teknoloji o roket sistemleri birer birer imha ettiklerini söyledi. üç yüzün üzerinde tank ki elli üç tanesini ganimet aldık dedi. Bu kadar askeri yardım nasıl ve ne şekilde yapılıyor? Ermenistan bu dar bütçesiyle bu silahları nasıl temin ediyor dedi. Bu da önemliydi. Son aşamada çok kritik ve Türkiye'yi de ilgilendiren bir açıklaması vardı. Bana hemen her gün F on altıları soruyorlar. Sizde bu F on altılar ne geziyor diye soruyorlar. Ben de cevap vermekten yoruldum. Uydunuz var. Buyurun bakın ne durumdalar. Gidin bakın F on altılar ne yapıyor? Havada mı yoksa yerde mi? Herkes biliyor ki yerde ve eğitim için geldiler. Ve savaş başlayınca da burada kaldılar. Türkiye manevi destek için o uçakları burada tutuyor. Ama eğer bize karşı dışarıdan bir saldırı gerçekleşirse bakın bakalım o F on altıları nerede göreceksiniz? Yerde mi havada mı dedi ve çok sert ve uyarı doluydu aslında bu mesajı. Bu mesajla da bir saatlik o ulusa sesleniş konuşmasını bitirdim. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev kararlı. Hiçbir şekilde artık yirmi sekiz otuz yıl beklemeye aslında tahammülü olmadığını net bir şekilde gösterdi. Azerbaycan halkının da bu anlamda hiçbir şekilde taviz vermeyeceğinin altını çizdi ve Ermenistan ya bir takvim belirler ve o takvim ışığında bölgeleri birer birer boşaltır dedi ya da biz devam edeceğiz dedi aslında Coşkun Özen bu harekatımıza ve topraklarımızı da alacağız dedi. Ve son olarak da yine üç şehirden on yedi köy ve bir şehir merkezinin işgalden azat edildiğini duyurdu. Muzaffer Azerbaycan Ordusu Zengilan şehrinin birinci Ali Beyli, ikinci Ali Beyli, Rebent ve Yenikent, Cebrail şehrinin Govşutlu, Sofulu, Dağmeşanlı, Kürtler, Hovuslu ve Çelebiler köyü ile GUBATLI şehrinin Padar, Efendiler, Yusufbeyli, Çaytumaz, Hanlık, Sarıyatak, Mola Bürhan köylerini ve GUBATLI şehir merkezini ki Zengilan'ın hemen kuzeyinde yer alıyor ve artık güney cephede yukarıya doğru süpürme harekatı devam ediyor. İşte ilk şehirde Gubatlı'ydı. Kritik bir şehirdi. Şehir merkezinin de yirmi yedi yıl sonra işgalden azat edildiğini duyurdu. Laçin'den de yürüyen, aşağı doğru inen bir Azerbaycan ordusu var. Laçin'le GUBATLI arasındaki o kritik Laçin koridorunun da artık kontrol edilmesi için an meselesi olduğunu çok yakın zamanda duyurulacağını da ifade edelim. Ve yine kuzey hatta Kelbecer üzerinden ilerleyen bir Azerbaycan ordusu var. Ve yine merkeze baktığımızda Ağdam'ın kuzeyinden ve güneyinden Askeran'a doğru yürüyen bir Azerbaycan ordusu var. Muhtemeldir ki Dağlık Karabağ'ın merkezi ve beş bölge tam anlamıyla kuşatılacak ve Azerbaycan ordusu merkezden ziyade sınırlarını, Ermenistan'la sınırlarını, Dağlık Karabağ'ın iletişimini kesecek ve ondan sonra da bakalım görüşmeler mi olacak, kendileri mi geri çekilecek, onu da zaman gösterecek Coşkun Özel.
Evet, Azerbaycan ordusunun ilerleyişi senin de altını çizdiğin gibi devam ediyor. Cumhurbaşkanı Aliyev de bu konudaki kararlılıklarını bir kez daha vurguladı. Çok önemliydi mesajları. Şimdi sana kısaca bir şey sormak istiyorum. Bir haber var elimizde. Bu haberi vermeyeceğim ama senin anlatmanı isteyeceğim. Sen çünkü Cuma günkü yayınımızda aktarmıştın. Bir Ermeni asker, genç bir asker e, rehin alınmıştı, tutsak alınmıştı. Onun ifadelerinden yola çıkarak bin beş yüz P K K'lının Ermenistan saflarında savaştırılmak üzere Ermenistan'a getirildiğini, aylar boyunca eğitildiğini ifade etmiştin. Şimdi bir haber var elimizde. Diyor ki haberde Ermenistan ordusu Suriye ve Irak'tan getirilen P K K'lı teröristlere Azerbaycan askeri üniforması giydirerek Şuşa'ya yerleştirdi. Şimdi şeytanın bile aklına gelmeyecek yöntemler bunlar. Neyi amaçlıyor? Hangi yöntemleri izliyor Ermenistan? Anlatır mısın bize biraz?
Aslında harekat yirmi yedi Eylül'den itibaren başlamasıyla birlikte Ermenistan'ın sahada mertçe savaşmak yerine enform, enformasyon ki yalan dezhaberlerle, dezenformasyonla Azerbaycan'ı dünya kamuoyunda zor duruma düşürmeye başladığını, bu anlamda aslında bir savaş verdiğini gördük. Çünkü sahada korkuyorlar ve kaçıyorlar. İşte o günden bugüne de gerek Gence'yi vurduklarında, gerekse de yine Mingeçevir ve diğer şehirleri vurduklarında Ermenistan basınının bu vurulan yerleri Hankendi gibi ve kendi bölgelerindeki Ermenistan iç kesimlerinde olunan, bulunan bölgeler gibi dünya kamuoyuna aksettirerek aslında Azerbaycan bizi vuruyormuş gibi bir yalan haber yapıyordu. Yani acımızı bile çalıyorlardı aslında. Bizi vurmalarını halin, vurdukları halde kendileri vurulmuş gibi paylaşıyorlardı. Kal yetmedi. Suriye'den, Lübnan'dan, Yunanistan'dan paralı askerler getirdiler ve Dağlık Karabağ'a yerleştirerek bu insanları sokak ve şehir savaşlarına ve yine gerilla usulü savaşlarla Azerbaycan askerlerine zarar vermek istediler. Yetmedi. Bunlar da ifşa edildi. Bu kez de bu kez de bazı Azerbaycan askerlerinin üniformalarını kendileri diktirerek ya da şehitlerimizin üniformalarını alarak işte o paralı askerlere getirdikleri askerleri giydirip onları Azerbaycan ordusu tarafından etkisiz hale getirildiğinde işte bakın biz etkisiz hale getirdik bu askerleri ve Azerbaycan'ın Suriye'den ya da başka bir bölgeden paralı asker getirdiğine dair yalan ve tezviratlar yaparak yine dünya kamuoyuna her zaman yaptıkları gibi yalan haberler sunmak için bir hazırlık yapmışlardı. Tabii Azerbaycan ordusu Kafkasya'da gerek istihbarat anlamında gerek de askeri anlamda çok güçlü ve bütün gerekli bilgileri çok ciddi bir şekilde çalışarak temin ediyor. İşte bu bilgi de Yine buradaki askeri kaynaklar ve istihbarat kaynakları tarafından bizlerle paylaşıldı. Birçok üniforma hazırlandığı ve kendi kendileri için savaşan o paralı askerlere giydirildiği tespit edilmiştir dedi. Gerek insansız hava araçlarıyla gene gerek de de ön keşifteki askerlerimizin tespit ettiği görüntülerle kesinlikle netleşmiştir denildi. Ve bu anlamda da ileride yapılabilecek bu dezenformasyona karşı da Azerbaycan basını ve uluslararası basın aslında uyarıldı Coşkun Özen.
Dünyayı yanıltmak için Ermenistan her yolu deniyor. İşte Fatih Avanos aktardı. Son bilgileri de sevgili seyirciler.